Kader böyleymiş, böyle yazılmış. Gidiyorum kara gözlüm ağlama. Mezarımız gurbet elde kazılmış. Gidiyorum kara gözlüm ağlama oy, ağlama oy, ağlama oy, ağlama oy, oy. Ben ölüyorum suna gelin ağlama oy, ağlama oy, ağlama oy, ağlama oy, oy.
Ceylan gözlerinin yüzme boşuna. Kurban olam gözlerinin yaşına. Keder yakışmıyor hilal kaşına. Gidiyorum kara gözlüm ağlama oy oy, ağlama oy oy, ağlama oy oy, ağlama oy oy. Gidiyorum dudu dilim ağlama oy oy, ağlama oy oy, ağlama oy oy, ağlama oy oy. Mahzuni şerifim yollar görünür. Garip başım dertten derde bürünür.
Fadimam da yerden yere sürünür. Gidiyorum kara gözlüm ağlama oy oy, ağlama oy oy, ağlama oy oy, ağlama oy oy. Ben gidiyorum suna gelin ağlama oy oy, ağlama oy oy, ağlama oy oy, ağlama oy oy. Ben gidiyorum diyor suna gelin ağlama oy oy. Hayırlı akşamlar kıymetli izleyenler. Hoş geldiniz, safa geldiniz yine Akbıyıkoğlu'nun akşam yayınına. Şimdi siz beni tam göremiyorsunuz. Şöyle şu kamerayı az daha şöyle yapayım. Ha. Şimdi tam göreceksiniz beni. Hoş geldiniz, safa geldiniz yine bir akşam yayınımıza. Benim yayınıma zaman ayırıp, vakit ayırıp beni izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum kıymetli izleyenler. Vakit geçirmeden şöyle yorumlarınızı okumak istiyorum da, malum ağzımda bir diş var. Bunu her reklam yapar gibi her zaman konuşuyorum. Dilime takılıyor. Ha. Onun için biraz konuşmakta zorlanıyorum. Kusura bakmayın galiba, anladığınızı umuyorum. Diş sağlam. Yani diş çürük değil, diş kökten oynamış. Çıkacak böyle ama penseni tutuyorum. Cesaret yapamıyorum. Nasip olursa onu birkaç gün içinde pazartesi gidebilirim. Çektireceğim onu. Diş sağlam, onun için ben de şey yapıyor. Sadece dilime dokunuyor sallandığı için. Başka bir şey bana zararı yok. Şöyle yorumlarınızı bir okuyorum. Bugün yayınımda bir kameramda bir değişiklik yaptım. Sizde fark eden bir şey var mı bilmiyorum da.
Şaban Yılmaz, selam, iyi akşamlar, iyi yayınlar koca olan demiş. Her zamanki gibi güzelini yapmış. Şaban kardeşim, eyvallah diyoruz. Aleyküm selam. Bizden de sizlere selam olsun. Niye aktarmadı bunu ya? Allah Allah. Bir sorun oluştu bundan mı? Şöyle yapsak. Allah bir acaba neden oldu? Aktarmıyor ya. Şu kamerada yaptığım şeyden mi acaba? Vallahi ne diyor? Uygulamayı kapat. Evet.